P K K'nın bir üyesi. Meclise seçilip girdi mi? Girdi. Kuzey Irak'ta bir toplantıdan döndü, yakalandı, hapse konuldu, yargılanırken seçildi ve girdi. Onu da eleştiriyorsun değil mi? Onu da eleştiriyorsan sorun yok. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu noktada birazcık daha insaflı eleştir. Milliyetçi Hareket Partisi ama Ergenekon'dan kimseyi almadı. Ergenekon'dan yargılanan Balyoz davası. O ayrı bir dava. Orada da şöyle bir e, faraziye var. E, yüz altmış tane general, üst rütbeli subay, alt rütbeli subay ve astsubay oturmuşlar, bandı koymuşlar, bandı açmışlar kayıt için ve sonra biz nasıl darbe yaparız diye konuşmuşlar. Şimdi benim doktora tezim ve doçentlik tezim Türkiye'de ordu siyaset ilişkileri ve askeri darbeler. Bu konuda Türkiye'de tek doğrudan do- iki kitabı olan doktora ve doçentlik tezi şeklinde akademisyen benim. Ve birkaç tane akademisyen Türkiye'de ordu siyaset ilişkilerini yüksek lisans ve doktora dersi olarak anlatmıştır. Beşi geçmez bunların sayısı. Herhalde üç, üç yüz. Bir tanesi de benim. Onun için dünyadaki bütün darbeleri biliyorum. Bütün darbeleri biliyorum. Nasıl yapılır? Bir darbe mantığı vardır. Benim kişisel kanaatim buradan bir darbe mantığı çıkmıyor. Darbeler kasete alınmaz. Ondan sonra ondan sonra e, şeye kaldırılmaz, bir tarafa kaldırılmaz. Buraya general de girmez. Ondan sonra başçavuş da girmez. Bu olmaz yani. Böyle böyle bir darbe süreci. Ama bu mahkemede. Onun için bundan sonra bunu verili durum olarak kabul edelim. Peki Engin Alan kim? Engin Alan, bakın, Türk Silahlı Kuvvetleri P K K'ya karşı mücadele etti, etmeye devam ediyor ve altı binden fazla şehit verdi. Bu altı bin şehit içerisinde sadece on altı tanesi Türk Özel Kuvvetleri'nin mensubu. Türk Özel Kuvvetleri P K K'ya karşı mücadelede en ön safta olmasına rağmen sadece on altı şehit verdi. Çünkü bunlar dünyanın en iyileri. Bir P K K deyişi var. Diyor ki bir, bir asker karşında ve sana G üçü otomatiğe almış ateş ediyorsa bil ki bu piyadedir. Bir asker karşıdan sana G üçü tek tek almış ateş ediyorsa komandodur, çok dikkat et. Eğer diyor bir asker karşıdan sana bakıyor, tüfek elinde olmasına rağmen ateş etmiyorsa geçmiş oldun, öldün. Çünkü bir özel kuvvetlerle karşı karşıyasın. Tamam.
Şimdi Engin Alan da böyle bir özel kuvvetin içinden gelen, komutanlığını yapmış, Korgeneral rütbesinden bu ülkeye karşı görevini yerine getirdikten sonra emekli olmuş, köşesine çekilmiş, belki anıları içinde yaşayan bir generaldi. Milliyetçi Hareket Partisi bu noktada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teröre karşı mücadelesine, bugün terörle mücadele edenlere karşı mücadele edilirken duyduğu saygının gereği dedi ki biz Engin Alan'ı milletvekili adayı gösteriyoruz. Ama bakıyoruz öbür taraftan iktidar partisinin yakın dönem daha bu sefer aday gösterilmedi ama saflarında terör örgütünün yan kuruluşu olan P K K, yani P K K'nın yan kuruluşu olan siyasi partinin milletvekillerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptıklarını Ulusal Kurtuluş Savaşı olarak nitelendiren milletvekilleri vardı. O milletvekilleri A K P'de kalabilir. Biz Engin Alan'ı tercih ettik. Durum budur.
Evet. Saffet Sancaklı, e, din ve bayrak üzerinden e, politika yapmayın, diğer partiler dinsiz ve bayrağa saygısız mı diyorlar. M H P tek parti dediniz, onlar da cevap hakkı doğdu tabii.
Şimdi tabii e, ben hiçbir partiyle ilgili konuşmak istemiyorum. E, ancak şunu söyleyeyim. Benim şahsi görüşüm, belki e, yanlış düşünüyor olabilirim, arkadaşlarım ve seyredenler karar versin. E, şu andaki çizgide e, İstanbul adaylarını incelerse arkadaşlarımız ve onların özgeçmişlerine bakarlarsa ne demek istediğimi anlayacaklar.
Evet, hemen sizden soralım.
Ben antropoloji ikinci sınıf öğrencisiyim. Adım Özlem. Ben antropoloji ikinci sınıf öğrencisiyim. Adım Özlem. Benim bölümüm birçok e, şehirde ya da birçok e, halka sorduğumuzda bilinmeyen bir bölüm. Ve benim gibi birçok bilinmeyen bölüm okuyan arkadaşlarım var. Örneğin arkeoloji. Ve ben e, işsizlik sorununa verdiğiniz çözüm önerisini e, yeteri, yeteri kadar bulmadım. Çünkü ben şöyle bir şey demek istiyorum. Ben ve diğer arkadaşlarım da mezun olduğumuz bölüme dair işler yapmak istiyoruz. Ben antropolojiden mezun olduğumda iki türlü iş imkanım var. Ya doktora yapacağım, okulda kalacağım ya da e, herhangi bir müzede işe, işe gireceğim. E, edebiyat, matematik okuyan arkadaşlarım da çok sayıda olduğu için ya K P S S'yi kazanacaklar, e, herhangi bir iş imkanı sahip olacaklar ya da evde kalacaklar ya da başka bir iş yapmak zorunda kalacaklar. Ben başka bir iş yapmak istemiyorum. Kendi okuduğum, dört sene emek harcadığım yerin, e, bölümün hak ettiğim işe sahip olmak istiyorum. Sizler bizden oy bekliyorsunuz ve diğer partiler de bizden oy bekliyor. Peki siz bizden alacağınız bu oyları hak edebilmek için Bizim hak ettiğimiz emeğin karşılığı olan gerçekten bölümümüzle ilgili bize iş imkanlarını nasıl sağlayacaksınız? E, doktorlar için tıp fakülteleri ya da hastaneler mi açacaksınız? Öğretmenler için yeni okullar mı yapacaksınız? Peki ya bilinmeyen bölümler için ne yapacaksınız? Neler, neler düşünüyorsunuz? Yani ben bu konuda gerçekten Ben bu konuda gerçekten e, sizden böyle e, önümüze koyabileceğiniz elde tutulur bir çözüm bekliyorum. Şu kadar rakama ulaştığımızda şu olur, bu kadar rakamı indirdiğimizde bu olur diye bir şey beklemiyorum ben.
Antropologlar için ne yapacaksınız?
Evet, yani sadece antropologlar için değil. Yani bu bölüm mesela birçok bölüm var yani.
Diğer bölümler için de.
Gerçekten ne yapacağınızı merak ediyorum.
Çok doğru. Evet.
Sosyologlar için, psikologlar için.
Evet. A
Sonuçta emek harcıyoruz. Dört sene okuyoruz yani.
Evet.
tamam.
Arkadaşlar bir saniye sessizlik lütfen.
Evet. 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 Cevap aldım.
Buyurun hocam.
Şimdi muhterem, muhterem hocamın da bu konuda muhakkak bir fikri vardır ama e, ben kısaca kendi perspektifimden ve M H P açısından meseleyi açıklamak istiyorum.
Beyler sordu soruyorsunuz.
Arkadaşlar, çok uzun bir süreden bu yana Türkiye'de hükümetler e, üniversite eğitimini e, partilerin doğrudan oy çıkarlarıyla ilintili hale de getirdiler. Yani benim kentime de bir üniversite olsun, oraya fabrika götüremedik, üniversite götürelim. Çocuklar gitsinler orada kiracı olsunlar. Onlar kiracı oldukları zaman muhakkak kafeteryalar açılır. Bizim memleketteki birisi de o kafeteryalarda kafeteryayı işletir. Oradan da ortaya bir para çıkar. Biliyorsunuz bunları, size anlatmayayım yani. Siz benden daha çok işinde yaşıyorsunuz bu işin. Öyle değil mi? İş bu şekilde gelişiyor. Sonra bakıyorsunuz mesela Hititoloji. Dünyada iki tane Hititoloğa ihtiyaç var her sene. Bizim bir fakültemiz altı tane mezun ediyor. Onun için kardeşimin söylediği haklı. Ne diyor ondan sonra? Gidiyor banka memuru oluyor veya ilgisiz. Muhtemelen sen de banka memuru olacaksın bu gidişle. Biz iktidara gelirsek değişir. Ancak hemen değişmez. Bakın elimizde, elimizde bizim bir mucizeler yaratan çubuk yok. Dokunduk değişti. Yapısal sorunlar var birikmiş. Sizinle dürüst konuşalım. Bu yapısal sorunları çözmeden makyaj tedbirleriyle hiçbir şeyi düzeltemeyiz. Üniversite politikasını, üniversite ve bölümler politikasının yeniden şekillendirilmesi gerekiyor. Mesela Türkiye'nin senin okuduğun branşta kaç tane öğrenciye ihtiyacı var? O ihtiyacı tespit ettikten sonra ona göre şekillendirmeliyiz. Bazıları diyorlar ki, ben bunu çok tartıştım. Özellikle özel üniversiteler bağlamında. Efendim serbest piyasadır bu. Bundan sonra yüzenler yüzer, piyasada yüzemeyenler de batarlar. Hayır, bu akılcı bir şey değil.
Bir ülkenin kaynakları çok akıllıca kullanılmalı ve daha baştan bunların planlaması yapılmalı. Bu ülkenin ne kadar etnoloğa, ne kadar antropoloğa, ne kadar arkeoloğa ihtiyacı var ve ona göre kadrolar ne yapılmalı? Açılmalıdır. Bugün bu ağır bir sorun ama gelip birisi sana hiç merak etme ben sen mezun olduğunda, bizim parti iktidarda olduğunda hemen sana senin mesleğine göre bir iş bulacak derse bil ki yalan söylüyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ne yazık ki yok çocuklar. Biz o yalanın içinde olmayacağız.
Evet.
Sadece onu söyleyebilirim.
Evet, kısa kısa programın sonuna geliyoruz hocam.
Evet.
Bir ek yapmam lazım. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben on beş yıllık e, zaman dilimi içerisinde Türk dünyası da şeyini e, bağımsızlığına kavuştuktan sonra Türk arkeoloğu, Türk tarihiyle ilgili arkeolog aradım, bulamadım. Hepsi eski Anadolu medeniyetleriyle ilgili arkeologlardı ve Türk tarihini bilmeyen arkeologlar tabii ki orada kazı yapmaları mümkün değildi. Nitekim Rus, Kazak arkeologlarla ancak ben e, Kırgızistan'da Tanrı Dağları'nda ki üç bin yüz metre yükseklikte arkeoloji yaptım. Oş şehrinde yaptım, Odessa'da yaptım. Yani Öz şehrinde yaptım. Ama maalesef Türk arkeoloğu olmadığı için sanat tarihçileri göndermek zorunda kaldım. Şimdi dolayısıyla neye göre hangi biçimde insan yetiştireceğinizi iyi bilmeniz lazım. Antropolojiye gelince. Bakın Etrüsler diye bir millet yaşadı değil mi? İtalya'ya gittiler. Romus Romulus hepiniz biliyorsunuz, kurt emzirme motifi. Bir toplantı yaptım Bodrum'da. yedi İtalya'dan bilim adamı geldi, antropoloji, antropolog geldi. Almanya'dan geldi, Amerika'dan geldi, Rusya'dan geldi ama Türkiye'de bu konuyu çalışan antropolog yoktu.
M H P iktidara gelirse o da olacak arkadaşlar.
Bakın şimdi burada M H P iktidara gelince değil bakın.
Yok yok.
M H P iktidara gelince, M H P bir dakika. M H P iktidara gelince Bilim Bakanlığı olacak. Ve gerçekten bilim adamları bilim adamlığı değerini bulacaktır.
Hocam mikrofonunuz alta kaymış, sesiniz gitmiyor. Evet. Evet, bilim adamları daha değer bulacak diyorsunuz. Evet, artık e, son toparlayalım arkadaşlar. Tek soru alıyoruz. Arkadan tek soru, tek soru. Evet.
Antropoloji Antropoloji bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim.
Evet.
Artık her şeyi konuştuk. Ee, ekonomi konuştuk.
Mikrofonu ağzınıza tutun.
Ekonomi konuştuk. Ee, ama tarımı hiçbir zaman dile getirmedik. Bu ülke yedi iklim yedi bölge bir ülkemizde yaşıyoruz. Ben Karadeniz'den geliyorum, Samsun'dan geliyorum ve fındık e, ekim alanlarını daralttılar. Sonra e, bizim benim beldemde termik santral yapıyorlar ve dağları deldiler, hidroelektrik santraller yapıyorlar. Sonra buna paralel olarak e, Tekel, Samsun, Çaf, Çarşamba, Bafra ovaları var. Oraları verimsizleştirdiler. E, tütüne kota koydular. Bunlara hiç dile getirmiyoruz. Sadece belli bir konulara yoğunlaştık. Bu toplumun bu toplumun sorunları sadece bunlar değil.
Tamam, onları soralım hemen.
Benim harcımı babam fındık satarak kazanıyor ve böyle birçok öğrenci var burada. Ve biz bunları konuşmuyoruz. Çukurova'yı konuşmuyoruz.
Ege'yi konuşmuyoruz. Yani bunları neden konuşmuyoruz yani?
Özelleştirmeyi neden konuşmuyorsunuz diye özelleştirme konusunda da fikirlerinizi
Evet.
Yani.
istiyoruz. Evet. Evet, mikrofon olanlardan evet. Evet, hemen.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Ee, ÖSS
Arkadaşlar direkt soru istiyorum.
e, üniversitede okumuyorum, ben de şifre mağduruyum. Şimdi değinmek istediğim bir konu var. Sayın Başbakanımız şöyle bir açıklama yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi veya ülkücüler şehitler üzerinden bir propaganda yapıyor diye. Hani şehitler üzerinden seçim kampanyası, oy topluyor gibi bir şey. Bunu nasıl açıkla, açıklıyorsunuz? Bir de şunu belirtmek istiyorum.
Belirtme. Soru alıyoruz sadece. Buyurun. Evet. Diğer arkadaşlarımıza da arkadaş bak demokrasi demokrasi diyoruz. Ne olur diğer arkadaşlarımızın söz hakkına da saygı gösterelim.
İyi geceler.
Hocam Türkiye'de terörün en yüksek olduğu dönem doksan beş seçimleri, biz dışarıda kaldık.
Son turda olabildiğince soru alıp son turla alıp kapatmak istiyoruz. Çünkü sayın milletvekili adayları yarın İstanbul'a gitmek zorundalar çok erken saatte.
Evet. Terör bitti doksan yedi.
İyi geceler Eğitim Fakültesinden.
Arkadaşlar iyi geceler, iyi akşamlar, hoş geldiniz yok. Direkt soru artık.
Direkt sorum şu o zaman. Abdullah Öcalan'a biz muhalefet olduğumuzda ya yüzde on sekizlik oy aldığımızda asamamıştık dediniz. Eğer siz yüzde elli veya yüzde elliden fazla bir oy aldığınızda, iktidara geldiğinizde bunu başaracak mısınız? Ben kendi vergimle onu hapishanede beslemekten bu benim her gün içimi acıtıyor. Ben bir gazi yeğeniyim. Ayrıca hiç bunu da konuşmadık. Avrupa Birliği giriş sürecinde M H P olarak neler yapacaksınız? Bunu da merak ediyorum.
Teşekkürler.
Ha.
Evet. Arkadaşlar soru sormayan arkadaşlar ne olur kendi aranızda konuşmayın.
Öcalan'ın asılma ve Avrupa.
Bakın şu dakikaya kadar çok iyi geldik.
Efendim?
Burada sabaha kadar da kalsak yine soru sormayacak arkadaşlar oluyor. Bu ilginizi gördük. İnşallah en kısa zamanda tekrar geliriz diyoruz. Daha büyük salonlar olduğu zaman daha farklı konularla sizin karşınıza geliriz. Ama böyle kendi aranızda çok konuşursanız gelmem ona göre. Evet.
Ee, iyi gün. Ben Saffet Bey'e soru soracaktım. Ben milli sporcuyum.
Buyurun.
Ee, olimpiyatlarda başarı yapamıyoruz dediniz. Çok güzel bir şeye değindiniz. iki yüz elli bin T L'lik bütçeyle olimpiyatlarda ve Avrupa'da bu ülkede nasıl başarı yapabilirsin?
Özür dilerim, tam duyamadım. İki.
iki yüz elli bin T L'lik.
iki yüz elli bin T L'lik bütçeyle amatör branşlarda Avrupa'da nasıl veya olimpiyatlarda nasıl başarı yapabilirsiniz? Ben milli sporcuyum. Bu konuda siz gelseniz ne yaparsınız?
Hangi branşta milli sporcusun kardeşim?
Okey.
Okey.
Evet.
Buz okey.
Soru alıyoruz. Soru. Mikrofonlar nerede? Evet. Arkadaşlar bir saniye sessizlik lütfen.
Hocam kamu yönetimi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin kamu yönetimi bölümü.
Arkadaşlar ben bıktım artık söylemekten. Direkt soru.
Hocam bugün e, birçok konuyu tartıştık. Balyoz, balyoz olsun, hani Y G S olsun. Biz üniversite